Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Good Girl Bad Girl oyunu oynayacağız. Bakalım ben bir Good Girl mi yoksa Bad Girl mi olacağım? Hep birlikte göreceğiz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olduysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Level bir, burada melek ve şeytan kostüm... Ne? Bu ne ya böyle? Oha! Burası cehennem mi? <laughs> İnanamıyorum şu an. Bu nasıl bir görüntü ya? Evet, cinlerim ve ben eğleniyoruz. Melek kısmında da böyle yaşıyoruz. Gerçekten cennet kısmı daha güzelmiş. Ama cehennemde öyle mi? Dans var ya, çok garip. Level bir. Burada bir tane... Bir dakika, ne bu? Şurada ben bir haydarımı alayım. Yaşlı teyzemin kapkaççıya. Oh, vurduk güzel. Aa, burada da şeytan skill'i mi var? Aa, aa, dur. Ne yap Allah, ne yapacaktım anlamadım ki, bir dakika. Köpkem gel, sen benim misin? Ee, dur sana mama vereyim, dur. Çöpe at diyordu ya köpeği. Bu ne peki? <laughs> Bunlar nedir peki tam olarak? Orada bekleyen e, aksakallı dede miydi? Şeytan skillimiz açılıyor herhalde şu an. <laughs> Hadi bakalım nasıl bir şeytan olacağız gerçekten. E, şu diamondları alalım. Ben biraz ressam olmak istiyorum. E, şuraya yazım yapmam lazım. Duvar boyamak yerine tuvali boyamam lazım. Azıcık para alayım abim. Aa, anam ne aldım ki ben anlamadım ki. Ay dur abi, abi yardım edeyim sana ya. Oyun çok hızlı gelişiyor. Ee, para mı yoksa bir parayı tercih ediyorum ve kendime şöyle bir bilgisayar almak istiyorum. Oh, aksakallı dede. Ne haber aksakallı dedeciğim? Siz bayağı Zeus'a falan benziyorsunuz yalnız. Hiç aksakallı dedeye benzemiyorsun amca. Bir mekanıma bakayım. Evet, şeytanlar hala dans ediyor. Melek ablam da oturuyor. Hadi bakalım devam o zaman. Ee, ben e, buradan şöyle bir şey alayım istiyorum. Abi gel sana bir lollipop vereyim ya. Ne kadar mutlu oldu adam. <laughs> Evet, evsiz adam bir lollipopla mutlu oldu. Abi ee, şu çöpü bir çöp kutusuna atalım, tamam mı? Önce. Ee, ben bir e, partilemek değil de ders hayatı istiyorum. Hadi bakalım, hala meleğiz. Hiç şeytan olamıyoruz bu gidişle. Bir balta alayım. Bir baltayla şunu ben bir baltalayayım ya. Ha? Azıcık da şeytan olayım. Biraz da çarpılayım şurada. <laughs> Ama buradan öleceğimi bana hiç kimse söylememişti. Neden böyle yaptınız? Ee, şş, abi, aa bak sosisli. Sosisliye daha fazla sevinmen lazım ha? Oynayacağına yesene. Aç değil misin ha? Altınlarımı alayım. Şu köpkemi bir doyurayım yavrum köpkem. Gel gel gel. Azıcık partileyelim ama. Değil mi? Tabii elmaslarım olmadan olmaz. Ee, şöyle bir resim çizelim. Bakalım şuradan da bir şey alayım. Ee, abi ne yapıyorsun? Ne? <laughs> Adamı kucağıma mı aldım?
Ana. Abi ne yaptım ben abi ya? Biraz e, evil'laştık. Bayağı evil yani, kötü olan. <laughs> İnanamıyorum. Para almak istiyorum. Evet, para alarak şu abime yardım edeyim. Bu abi de sürekli oynamaya meraklı. Sürekli oynuyor garip bir şekilde. Ben şu abiye bir takayım tasmayı. <laughs> Bu ne ya? Aa, biraz şeytan olmak istiyorum. Bad boy, bad boy, bad boy. What you gonna do, what you gonna do when I come for you. Kim dedi bana buradan öleceğimi yine ya? Kızmalı şeylere kandım ama çok güzel görünüyordu. Ee, abi şöyle. Ab, bir dakika, niye ona verdim ben ya? Yanlış yaptım ama. Gel sana ben bir tasma takayım. Aman bu bir tuzaklarına dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bad boy'la takılalım biraz. Evet, evet. Top alacağım. Topu e, abiye vermeyeceğim tabii ki de bu arada. E, yalnız şeklim şemalim değişti farkındaysanız. Şeytanlık skill'lerim açıldı şu an. Evet. Ne haber? Cenikom. Ha ha ha. Ben bir şeytanım. Ha ha. Bakalım cehennemde hayat nasıl? Evet. E, şunlar ne ya? Biraz daha mı cin alıyorum reklam izleyerek? Aa, buraları geliştirebiliyorum. O zaman melek yerlerini de geliştirebilirim. Mesela şöyle bir şey alalım. Aa, cennete bir su çeşmesi hediye ettim. Güzel. Ee, şeytanlar hala dans ediyor. Evet. <laughs> Melek ablamızı da azıcık sevindirmemiz lazım. Ama ben biraz şeytanlık yapmak istiyorum. Mesela şunu alıp duvarı kırmak istiyorum arkadaşım. Şu neymiş bak. Oo, şey savaşçısı oldum. Bir şey sokak sanatları falan mı biliyorum? Şunu alıp ya, kaçırdım ama ya. Puf ya. Amoral, amoral oldum ben. Neyse amoral. Ee, gel gel kız. Üzülme. <laughs> Neden böyle bir şey oldu be? Bak şeytanlık iyi yaramıyor arkadaşlar. Ben meleklikten devam. Bir hemşire olayım iş olarak. Ben melek bir hemşireyim. Şunu alayım, ağacı bir budayım ben. Şöyle oh çok güzel oldu. Tamam. So- sosislim. Ah, al canım, al al al, sevinme. Tamam, sevin sevin. Geliyordu bak, geliyordu. Pis adam. Ee, ama gotiklikten vazgeçemem ki, şeytan gotik olmam lazım. Şöyle bak, geliyor hala ya. Ne cins adam. Biraz diamondlar, çikolatamı alayım. Abi çikolata mı istiyorsun? Al sana çikolata kız. Aşık ettim kendimi ona. Bir baltayla ben şurayı bir parçalayayım ya. Niye oraya parçalanınca şeytan oluyorum? Şu olayım şu hadi. Basket kafana bir top. Oo. <laughs> Aa, Üzgünüm, azıcık şeytan olmam gerekiyor. Hep good girl, hep good girl olmaz. Ayakkabıya para vereyim. Evet, bir sürü güzel ayakkabılarım oldu para verip. Ha, su e, şuna bir döktük bak. İyilik yaptım sana abla. Ama yine de kötüyüm. Kötüsün sen, kötüsün. Kötüsün, kötüsün. Herkesi hasta edersin, edersin. Devam, devam. Ee, biraz ama kötülük olmam lazım. Ablayı mı? Ke- Ablanın saçlarını kestik. Ama çok üzüldüm şu an ya. Puh. Neyse şu teyzeyi kurtarayım da biraz absorbe edeyim ya. Ha. Bad boy ama bad boy olmadan olmaz. Topu da basket atalım değil mi? Evet. Çocuğun kafasına atmayalım zavallım. En son ağlamış, üzülmüş. Abiyi bir yakmam lazım. Evet, bir söndürmem lazım abiyi. Şuradan aldık. Dedeciğim, dedeciğim. İyi mi oldum ben? Ee, ama hep aynı seviyelerde mi ilerleyeceğiz biz ya? Azıcık partileyelim. Hep ders hep ders olmuyor. Teyzeme dayak atmam. Kesinlikle kapkaççıya atacağım dayağımı. Ama gerçekten azıcık farklı mı bir şeyler olsa acaba? Şunu boyayayım. E, canım sıkılıyor ama iyi olmak da bir yere kadar. Aha, şunu çalalım. Vay, güzel. Geliyor geliyor geliyor. Hırsız. Ha, şimdi şeytan olursak belki açılır. Evet, farklı şeyler açılabilir. Ee, abi al bakalım abicim. Biraz iyilik yapayım. Şuradan geçeyim bu bir tuzaklarından. Sürekli bu bir tuzağı kuruyorlar, koyuyorlar ya. Ee, acaba bu sefer trafoya mı koysam? Ana ne oldu, bir şey oldu. Şeyinle şeytan mı oldum ben? Azıcık ders çalışalım. Aman bu bir tuzağına dikkat edelim. Ya nasıl yürüyorum ya? Bu nasıl bir yürüme şekli? Tasmayı alıp adama takalım. Evet. Aha bir dakika, açılmıyor mu? Kapılar açılmıyor sandım bir anda ya. Aha açıldı. Ne bu? Şeytan mı oldum? Yok, daha olmamışım ki. Ya dedem ya. Bu abi de sürekli... Aa, teyzeye vurdum ya. <laughs> Üzüldüm ama şimdi teyzeye. Allah'ım ya. Sürekli aynı şeyler. Al kırdım bunu da. Al köpkeği de çöp attım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hayır, böyle şeyler yapmam. Sadece oyunda yapıyorum ha. Al. Al abi. Al. Oo, kanatlarım banatlarım çıktı. Tam şeytan oldum ben şu an. Oha, kanatlarımın çıktığını bilmiyordum. Ama tabii ki de hiçbir şeyde kötülük yapmıyoruz arkadaşlar. Aha, uçuyorum uçuyorum. Oha! Oha, süper.
Vay be. Aa, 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 Lucifer çağırıyor orada bizi. Demek ki ya tam iyi olmak gerekiyormuş da ya tam şeytan olmak gerekiyormuş buranın açılabilmesi için. Gerçekten oyunun sonunda bunu öğrenmem çok iyi oldu. Tamam, ya iyiyim ya kötüyüm. Ortası yok. Cennette durumlar nasıl? Ablam hala aynı. Tamam, bu sefer iyi olacağım hadi. Bu sefer en iyi ben olacağım. Ee, çikolata alayım abi. Sen çikolata istiyorsun. Ee, abi ama e, biraz bobi tuzakları artmış. Evet. Ders çalışmam lazım arkadaşlar. Ee, bu köpkeği de buraya abime vermeliyim. Bak tam melek oluyorum. Bundan aldım ya, bunu buraya alabilirim. Bilgisayar. Ee, good boy'la good boy. <laughs> Aha, şimdi valla Archangel oldum. Archangel nasıl bir şeymiş bakalım. Gittik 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 gittik. Uçtuk uçtuk uçtuk. Hadi bakalım. Çarpı bir, çarpı iki, çarpı üç, çarpı dört, çarpı beş. Allah çok hızlı gidiyoruz. Ay ay. Ay burada kim var? Oha! Jesus! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Good Girl Bad Girl adlı bir mobil oyun oynadık. Konudan bağımsız Good Girl Good Boy olun. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.